Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Ilgar, namı diğer Kill Switch. Star Wars Squadrons'ın bu sefer multiplayer bölümüyle karşınızdayım. Dogfight yapacağız. İt dalaşı yapacağız. Bir uzay istasyonu etrafında SLS evet, SLS etrafında İmparatorluğa karşı bir dogfight yapacağız. Bakalım neler olacak. A-Wing'de bayağı bir geliştirdim kendimi diyebilirim. Ama rakibin leveli düşük olsa bile nasıl oynayacağı bu oyunda hiç belli olmuyor. Bakalım bize neler gösterecek.
This is Vanguard 2, and I think I'm ready.
Bir A-Wing olduğum için çok fazla önden gitmek istemiyorum.
This is Vanguard 4, standing by.
Gerçi 3 tane A-Wing, bir tane X-Wing, bir tane Y-Wing'iz.
Rest easy, Squadron. Vanguard 1 is here. Vanguard, eliminate all Imperial forces in the area.
Biraz hızımızı arttıralım.
May the Force be with you.
Ve boost kazanalım, turbo kazanalım.
The Empire doesn't belong here. Let's drive them out.
Agresif geldiler. Bayağı bir peşimdesin sen benim yani. Bay bay. Hiç şansın yok dostum.
Now that's what I'm talking about.
Her yerde interceptor'lar da var. Oh, oh, oh. Uf. A-Wing'in biraz başınız dönebilir bu arada. Motion sickness varsa <laughs> kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ah, hadi. Önümdesin. Roketi kilitlen. Ve bir daha.
Saved you.
Bay bay.
Don't thank me.
Oh.
I always pay my debts. Eventually.
Biraz vuruldum ama. Arkamda biri var ama nerede olduğunu bilmiyorum. Mayın bırakalım. Gel. Gel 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 gel. Oh. O roket oraya gitmez. Drift. Çok güzel bir drift oldu. Aa, kilimi çaldım.
We don't need hope.
Hizala, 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 hizala.
They're helpless. Saved you.
Bay bay. Bayağı bir şeyleri azaldı şimdi. Fighter'ları, sağdaki fighter'ları artık teker teker gelecekler. Bay bay. Dogfight'ları sevmemin özelliği oyun hem kısa sürüyor hem de eğlenceli oluyor. Sen çok damage yedin. Kaçamazsın. Kilitleneceğim sana.
Bir mayın bırakalım. Mayını çok seviyorum arkadaşlar. Mayın inanılmaz etkili. Drift. Neredesin? Mouse'la kontrol zor. Aradan kaçabileceğini sanıyorsun değil mi? Bana mı geldin sen? Oo. Kill assist aldık, onu işini bitirdiler. Bu diğeri nerede? Önümde bir tane var.
Needs a little help.
Ah. Biraz hızımızı arttıralım. Nereye gittin sen? Başka bir hedefe kilitlenelim. Tamire gidiyor. Yaklaşmam lazım. Boost kullanıyorum. Nereden döndün sen? Duvara çarptı.
The Empire is unmatched.
Duvara çarpmamış burada hala. Oh.
Got a lock on me.
Arkamda bir tane vardı ama. Hadi. Hala arkamda bir tane var. Peşimde. Onu yakalamaz.
Absolutely ridiculous.
Oo, mayınım vurdu bir tanesini. Harika. Arkamdaki adam GG oldu. Bye bye. Hiç şansın yok dostum. Eski fighter'ım ben. 1993'ten beri Star Wars oyunları oynuyorum. Neredesiniz? Motion sickness'a dikkat. Mideniz bulanıyorsa gözlerinizi bir kapatın arkadaşlar. <laughs> Oh.
Enemies locked onto me.
Oo, son anda gördüm onu. Oo. Sakin ol.
You scrapped half their fighters. Keep it up.
Savaşçıların yarısı gitti. Arkamda bir tane düşman var. Mayın attım. Mayınımın vurması lazım. Ya birine ya diğerine vuracak. Kaçışı yok. Roket. Kilimi çalmayın. Sağ ol. Teşekkür ederim gerçekten. Aa, sen benimsin.
They locked onto me.
Oh, oh. Ah, çok düz uçtum. Level 11'e yem olduk. Çok düz uçtum çünkü. Yani orada boost yapmam gerekiyordu ama alan dar olduğu için roketine vurulmadım ama spectate edelim bakalım. 5 saniye sonra oyundayız. Bir kişi daha oyuna katıldı. Şu an oyuncu üstünlüğü onlarda. Adamımı kovalıyorlar. Yardıma gideyim. Bye bye.
They're done.
Mayın bırak. Sen mayına doğru gidiyorsun. Sen mayına doğru gidiyorsun. Oh. Neredesin? Hull damage'ım var çok fazla. Bir tane daha var etrafında. Bir mayın daha bıraktım. Kalkanlarımı arttırıyorum. Arka kalkanlarım çünkü hiç yok. Arkaya verelim kalkanları da sıkıntı yaşamayalım. Nerede diğeri? 365'te bu beni kovalıyor. Beni kovalamıyormuş. Hizala, hizala, hizala. İkisine birden vuruyorum ha. Bu gitti.
You're welcome.
Diğeri hemen yakınımda bir yerdeydi. 800 metrede.
They got a lock. Got a missile on me.
Kalkanlarımı dolduruyorum. Ön kalkanlarım çok şey. Bu 165 metrede beni kovalıyor. Bir şey daha bıraktım. Mayın. Mayınlar kovalıyor şu an onu. Evet, mayın kovalıyor. Aa, mayını mı vurdu? Gel. Önümdesin artık. Aa! Bu oyunda duramazsın dostum.
You're safe now.
Bay bay. Bir tane daha mı geliyor üstüme doğru? Hayır. Adamımı kovalıyor. Roketi attım. Roketim bitti. Drift.
That should help.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Oo, hemen arkamda bir tane. Oh.
You have one behind you.
Benim bile midem bulanıyor. Dayanın arkadaşlar. Az kaldı. Bu bay bay.
Hey, you're still alive.
Bu da bay bay.
How did I do that?
Hadi. Önüme mi geleceksin? Önüme gelmeyecek. Kalkanlarımı arttırıyorum. Silahlara verdim. Roket. Hiç şansın yok dostum ya.
Saved you.
Good looking out.
Hıza verdim. Boost.
Vanguard, you've got him on the defensive.
Roket attım. Ve işte bu kadar. Bay bay.
Hey, you're pretty good.
2 kill kaldı. 2 kill daha alırsak işlerini bitireceğiz. Bu şeyin altından uçuyor. Hadi çık oradan. Çıkacaksın, çıkacaksın biliyorum. Hızlanmam lazım. Motorlara güç verdim. Arkadaşım kovalıyor.
Hope that helps.
Tamir oldu. Drift. Hizala. Silahlara güç ver.
You picked up a tail.
Oh, oh. Kalkanlar geriye.
Ouch.
Canım acıdı biraz. Uzaklaş buradan Ilgar.
Drift. Hayır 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 hayır. Ön kalkanlarım hiç yok. Aa, patlayacağım. <laughs> Bazen böyle çok oluyor yani. 13 kill'deyiz. Son kill kalmıştı. Son kill'de ben alsam çok iyi olacaktı. Ama bakalım yetişebilecek miyiz? 9 saniye sonra oyundayım. Sen onu vuramazsın. Ben geleceğim, destek olacağım sana. Oo, boşa attın roketi ya. Geldim, dayan. Dayan, geldim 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 geldim.
I made it. Vanguard Squadron, I'm on the way.
Hızlanıyorum. Neredeler? 1800 metrede.
Shake that tail!
I'm here for you.
Uuu, son saniyede mayınla birini vurdum.
The generals will be talking about this one.
Son saniyede mayınla birini vurdum.
Good work, pilots.
Ve 30. kill'i alarak, toplamda 30. kill'i alarak görevi bitirmeyi başardık. Birinci olduk. Uuu, galiba rekor. Kill rekorum. Unstoppable. 7 kill streak yapmışım. Yani 7 defa arka arkaya adam vurmuşum ölmeden. Güzel XP geldi. 2070 skorum var. Şu an level 17'yim. Level 18'e doğru kasıyorum. Kariyerimdeki en iyi kill sayısı 14 kill. O averajım 5. Bu tabi oyuna başladığım zaman artık yüksek yani 10 kill'lerde falan. Sadece 2 defa öldüm. 14 kill yani 7.0 kill versus death ratio eder. Güzeldi. Şöyle A-Wing'imize bakalım. Biraz buna para harcadım ben. Bayağı bir para harcadım. Şöyle güzel bir A-Wing'imiz var. Şöyle de bakalım. <laughs> Böyle altın altın diyorum. Şey, paslı versiyonu da var bunun. Bir de böyle gümüş versiyonu da var herhalde. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk kez böyle bir multiplayer'ı kaydedeyim dedim ve 14 kill aldım. Bu benim yeni rekorum. Kariyerimdeki, oyundaki kariyerimdeki yeni rekorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.